Herkese selamlar. Size bir şey gösteriyorum. Burada çok güzeldir. Kanada, Vancouver, Gastown area. Burada Türkiye, Kanada'da hatta sokaklarda, bar, açık barlarda sigara yasak oldu her yerde. Marijuana bazı yerlerde içiyorlar ama sigara tamamen yasak oldu. Siz şimdi görüyorsunuz, hatta sokakta bir tane sigara görmüyorsunuz. Hatta öyle açık bir bar görüyorsunuz. Orada da sigara yasaktır. Neden bu video size paylaşıyorum? Türkiye çok bu konuda çok zayıf bir kültürdür. Yani hamile hanımlar var, çocuklar var. Onlar yanında herkes rahat sigara içiyor. Ve bu çok kötü bir kültürdür. Ben sizden bir rica ediyorum. Bir Kanadalı Türkiye'li, hala Türkiye'li olmadım ama Türkiye çok seviyorum, orada çok yaşadım. Ondan dolayı diyorum ki genel çevrede o kadar kolay kolay sigara içmeyin lütfen. Thank you. Sizi seviyorum.